Yaşasın Hayat başlıyor. Sevgili dostlar, güzel arkadaşlarım, birinci sezonun yirmi sekizinci podcast'inde birlikteyiz. Yaşasın Hayat'ta bugün ip atlamanın on faydasını sizlerle paylaşacağım. Hoş geldiniz. İp atlamak bir zamanlar kız öğrenciler için bir eğlence olarak görülmüş olabilir. Ancak daha doğrusu birkaç iyi nedeni var. Aynı zamanda boksörler için de favori bir eğitim aracı. Minnesota Üniversitesi Tıp Fakültesi Spor Hekimliği Programı Direktörü William Roberts, uzun süredir güç, denge ve kardiyovasküler egzersiz için kullandılar diyor. Ve boksörlerin ne yaptığını düşündüğünüzde parmak uçlarında duruyorlar ve ip atlama gibi hareket ediyorlar. Bu yüzden aynı kasların çoğunu çalıştırıyorlar. Bugünlerde diğer sporcu türleri Halle Berry ve Jennifer Garner gibi ünlüler ve hayatın her kesiminden kişiler sol kroşeden kaçmanın çok ötesine geçen atlamalı kabloların sağlığına olan faydalarından faydalanıyor. İp atlama tüm fitness seviyeleri için uygun olup bu da ip atlamayı egzersiz çeşitlendirmek veya geliştirmek isteyen herkes için mükemmel bir seçenek haline getiriyor. Bununla birlikte bu iddianın tersine ip atlamayla ilgili ayak, ayak bileği, sırt veya diz problemleri gibi ortopedik sorunlarınız varsa dikkatli olmanızı öneriyoruz. Ayrıca son üç aydır hareketsiz kaldıysanız önce aerobik temeli oluşturmak için düşük etkili bir kardiyo seçeneğiyle başlamanız akıllıca olur. Bir ipi fitness rutininize dahil edecekseniz öğrenilecek birçok şeyiniz var demektir. Şimdi keyifle zıplamanızı sağlayacak on avantaj açıklıyorum. İp atlamak kemik sağlığınızı iyileştirir arkadaşlar. İp atlama omurganıza ağırlık vermenizi geliştiren bir egzersizdir. Bu nedenle kemik sağlığınızı iyileştirmeye yardımcı olur. Yetişkinlikte kemik yoğunluğunu korumak için harika bir tercih olsa da aynı zamanda kemik gelişimine de yardımcı olduğu için gençler üzerinde daha büyük bir etkiye sahip olabileceğini söyleyebilirim. Özellikle genç kızlar için yirmi yaşından sonra kemik yoğunluğunu arttırmak çok daha zor olduğu için ergenlik döneminde bu tür aktiviteleri en yüksek kemik yoğunluğuna sahip olmaları için teşvik etmek isterim. Diğer taraftan Biomed Research International'da yayınlanan bir araştırmaya göre ip atlama gibi vücut ağırlığı ile yapılan aktiviteler osteoporozdan en çok etkilenen demografi olan postmenopozal kadınlarda kemik sağlığını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Gerçekten her yaşta hayatınız boyunca güçlü bir iskelet oluşturmanıza ve korumanıza yardımcı olacak harika bir uygulamadır.
İp atlamak yaralanmaları önlemeye yardımcı olabilir arkadaşlar. Kemik ne kadar güçlüyse kırılması da o kadar zor olur ki bu nedenle ip atlamanın da yaralanmaları önlemeye yardımcı olduğu düşünülür. Örneğin osteoporozdan muzdarip insanlar düştükten sonra veya eğilme gibi günlük aktiviteler sırasında bile kemikleri kolayca kırılabilir. İp atlama gibi vücut ağırlığı egzersizleri hayatınızın tüm aşamalarında ne kadar çok yaparsanız osteoporoz geliştirme veya hafif kazalarla kemik kırma olasılığınız o kadar az olur. İp atlamanın ayak bileği yaralanmalarını önlemeye de yardımcı olabileceğini söyleyebilirim. Çünkü hareket onu destekleyen tüm kasları kullanır ve bu nedenle onları güçlendiriyor. İp atlama, ayak bileği ekleminin stabilizesini ve hareketliliğini oluşturmanın harika bir yoludur. Bu faydalar yaralanmayı önlemek isteyen veya sakatlıktan geri dönen biri için ip atlamanın harika bir fikir olduğunu ortaya koyuyor. İp atlamak kalp ve solunum sağlığını da iyileştiriyor. İp atlamanın harika bir kardiyorespiratuar egzersiz olduğunu iddia ediyorum arkadaşlar. Neden mi? İp atlama yüksek yoğunlukta olabilir. Bu, ip atlamanın kalp atış hızı yanıtının yürüyüş, koşu veya bisiklete binme gibi diğer kardiyo türlerinden çok daha yüksek olabileceği anlamına gelir. Yine de yüksek yoğunluklu bir antrenman yapmak için bu tür kardiyoları zorlayabilirsiniz. Bu tür kardiyovasküler egzersizler sadece kalp ve akciğer için faydalı olduğu gibi kilo alımını, yüksek tansiyonu, diyabeti, belirli kanser türlerini ve bir dizi başka klinik durumu da önlemeye yardımcıdır. Koordinasyonu ve dengeyi geliştirir. Nasıl? Koordinasyon başarılı bir ip atlamanın anahtarıdır arkadaşlar. Özellikle elleriniz, ayaklarınız ve gözleriniz arasında. Bu nedenle tekrarlanan uygulama genel olarak koordinasyonunuzu iyileştirebilir. Ancak ip atlamak kolay değildir. Odaklanma ve beden farkındalığı gerektirir. Ayrıca dengeyi de geliştirir. Boksörlerin atlama ipiyle antrenman yapmayı bu kadar sevmelerinin nedenlerinden biri de budur arkadaşlar. Bu avantajın dezavantajı, eğer koordineli değilseniz başlamak için ip atlamak zor olabilir. Yönetebilir bir hızda, yani diğer bir deyişle yavaş başlamanızı ve temel atlamalarla işleri olabildiğince kolay tutmanızı öneririm. Ritmini bulmana yardım eder. Zamanlama, ip atlamanın büyük bir bileşenidir. Hızınızı ve ritminizi hiçbir zaman arttırmayacak, özellikle de ondan hoşlanmaya başladığınızda koşu, çift alt, çapraz çapraz ve çift taraflı kaydırma, atlayışınızı hızlandırmak için yapabileceğiniz birkaç numaradır. İp oyununda eğer numara yapmak sizin işiniz değilse, hızınıza meydan okumak için sık sık hızlı ve yavaş bir kadans arasında geçiş yapmayı deneyin. Kadans arkadaşlar, atlarken bir dakikada bastığınız devir sayısıdır.
Kalfleri şekillendirmeye yardımcı olur ip atlamak arkadaşlar. Kalf dediğimiz, yani kalvis alt baldır kasından bahsediyoruz. Dizin altındaki kaslar. İri ve güçlü kalflere imreniyorsanız ip atlamak kendinizi göstermenin eğlenceli bir yoludur. Atlama programının kalkış kısmı baldır kaslarını oluşturmaya çalışır. İnişin kalfleriniz için de faydaları var. Onları çevreleyen tendonların ve fasyanın, yani bağ dokusunun elastikiyetini arttırmaya yardımcı olur. Bu da onların enerjiyi daha iyi depolanmasına yardımcı olur. Kalori yakımına gelince arkadaşlar, daha önce iyi kalori yakan egzersizler listesinde ip atlama en üst sıraya yerleşti. Kalori yakma oranı saatte altı yüz altmış yedi ila dokuz yüz doksan kalori arasındadır. Dahası yapılan araştırmalar ip atlamanın koşmaktan daha iyi bir yanma sağladığı fikrini desteklediğini söylüyor. iki bin on birde yapılan fiziksel aktiviteler özetine göre ip atlamanın M E T değeri on birdir. Yani bir aktivitenin harcadığı enerji miktarını tahmin etmek için kullanılan bir ölçüdür M E T. beş M P H'de on iki dakika bölü mil koşarken M E T değeri sekiz nokta üçtür arkadaşlar. yedi M P H yani sekiz buçuk dakika bölü mil ise M E T değeri on birdir. Bu da ip atlamaya eşdeğerdir. Diğer bir deyişle ip atlamanın kalori yakımına eşit olması için oldukça hızlı koşmanız gerekiyor. Omuz gücünüzü arttırmaya da yardımcı oluyor arkadaşlar. Güç ve tonlama açısından bakıldığında ip atlamanın fiziksel faydalarının çoğu göbek ve alt bedeninize odaklanır. Bununla birlikte Human Kinetics Journal'da yayınlanan küçük bir çalışmanın bulgularına göre omuz gücünü arttırmaya da yardımcı olabilir. Katılımcılar ağırlıklı bir atlama ipiyle on iki hafta antrenman yaptılar ve sonunda omuz eklemleri daha güçlüydü ve hareketlilikte bir artış gösterdi. İp atlamada ilerlemek de kolaydır. İp atlamanın sağladığı tüm faydaların normal veya hızlı bir ipi ağırlıklı bir iple değiştirerek kolayca geliştirebileceğini de söyleyebilirim. Daha ağır bir kabloyu salladığınız için üst gövdede daha fazla güçlenme ve tonlama görecek, genel olarak daha fazla kalori yakacaksınız. Dikkate alınması gereken başka bir şey var mı? National Library of Medicine'da yayınlanan bir araştırmaya göre ağırlıklı ipler sıçramalara, koordinasyon ve dayanıklılığa daha fazla kazanç sağlıyor. Orijinal olarak Spor, Tıbbi ve Fiziksel Uygunluk dergisinde yayınlanan başka bir araştırmaya göre daha ağır halatlar daha fazla çeviklik kazanımı sağlayabiliyor.
Ve son olarak arkadaşlar, ekipman erişilebilir, taşınabilir ve çok yönlüdür. Hepsinin en iyi yararı her yerde ip atlayabilmenizdir. Bir atlama ipi yer kaplamaz. Süper hafiftir. Ağırlıklı bir atlama ipiniz yoksa ve herhangi bir küçük çantaya sığabilir. Ve eğer onları katlarsanız seyahat ederken kullanım için daha da uygun hale getirirsiniz. Ayrıca atlamak için büyük bir odaya ihtiyacınız yok. Makul bir tavan yüksekliğiniz olduğu veya ipin başınızın üzerinden geçmesi için yeteri alan olduğu sürece bu iç mekanlarda oldukça küçük bir alanda yapılabilir. Dış mekan için de mükemmeldir zaten. Ve piyasada özellikle ağırlıklı kategoride birinci sınıf atlama ipleri olsa da pahalı olmaları da gerekmez. Evet sevgili arkadaşlarım, ip atlamanın on faydasını açıkladım. Nerede hareket, orada bereket. Bugünkü Yaşasın Hayat podcast'imiz burada bitiyor. Bir sonraki podcast'imde görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.